Ve Adanalı Ayça Kaya'yla Bigalı <laughs> ablam, Gönül ablam bize şimdi şişmanlatmayan bir kebap yapacak, Adana kebabı.
Evet, şimdi bu kebap için ne kullanacağız? Ee, bir iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymamız, az yağlı bir kıyma, e, kuzu kıyması olursa daha lezzetli oluyor, yağsız tarafından. Ve içerisine sebze koyuyoruz. Her zaman eti sebzeyle bir zenginleştiriyoruz. Böylelikle etin hem vitamin değerini yükseltiyoruz hem lif oranını yükseltiyoruz.
Kıyma.
İçine önceden doğradığımız minik minik kabaklar, yeşil biber.
Bunların hepsini koyacaksın mı? Kabak mı?
Evet evet hepsini koyacaksınız.
Hocam kebaba kabap ol. Kebaba kabap. <laughs> Kabak.
Evet, sonra sarımsak, pardon soğan, maydanoz, hepsini güzelce bir alıyoruz ve iyice bir yoğuruyoruz. Çok basit aslında.
Bunu da alalım.
Yapacağımız şey bir tane kapya biber, bir tane kabak, bir tane domates, biraz soğan, kırmızı biber, e, yeşil biber bulabilirseniz koyabilirsiniz. Şimdi güzelce bir yoğuralım bunu. Böyle iyice bir yoğuruyoruz. Biraz kırmızı biber, karabiber, sarımsak. Şöyle atalım Alişan Bey.
Şunlardan atayım mı?
Atın hepsini.
Karabiber var, kimyon var.
Evet evet hepsini atabilirsiniz.
Ondan sonra kırmızı biber var. Atayım gitsin tamam.
Evet.
Tuz atmadık.
Biraz tuz atabiliriz.
Tuz, dur biraz tuz.
Sarımsak koyabiliriz içerisine. Hem görünüşü çok güzel oluyor, hem lezzeti çok güzel oluyor, hem de besleyicilik değeri müthiş güzel oluyor ve sizi çok tok tutuyor. Ee, bunun yanına güzel bir salatayla birlikte, hani eti sırf et olarak yemektense bu şekilde sebzelerle birleştirerek yaptığımız tarifler işte Türk halkının mutfak reformu böyle geliyor. Lezzetten vazgeçmeden, bilimselliği ekleyerek.
Hocam yiyeceğim. Yiyeceğim ve tadına bakacağım ve söyleyeceğim.
Bakın hiç böyle sevimsiz sevimsiz diyet tariflerimiz yok. Çok beğeneceksiniz eminim.
Bana bir kabak biraz şey geldi ama kabağın yerine başka ne bileyim patlıcan koysak olmaz mıydı?
Patlıcan olmuyor. Çünkü patlıcan acı, bu böyle tatlı tatlı daha güzel oluyor.
Neden?
Bugün hatta akşam yemeğini hazırlamayan sevgili e, güzel ülkemin güzel insanları bu tarifi bu akşam bir yapsınlar. Sonuçlarını Instagram'dan yazsınlar bana.
Peki yağ yakmaya, yağ yakmaya yardımcı diyoruz ya. Yağ buradan hangisi yakacak?
Hani nasıl yanıyor ya? Şimdi bizim metabolizmamızın çalışması için aslında üç faktör çok önemlidir. Bir, vücudumuzun kas kitlesi ne kadar fazlaysa metabolizmamız o kadar iyi çalışır.
Hı hı.
İki, günlük yaptığımız hareket, yani ne kadar hareketli olursak metabolizmamız o kadar iyi çalışır. Üç, yediğimiz yemeğin içeriği metabolizma hızımızı belirler. Burada da protein değeri yüksek yiyecekler metabolizma hızını hızlandırır, yağ yakımını kolaylaştırır, tokluk süresini uzatır. O nedenle ben buna niye yağ yakan dedim? İçerisine kıyma koydum. İçerisine lifler koydum. Üzerine içerisine kırmızı biber kapsaisini koyduk. Metabolizma hızlandırıcı. Bunu tabii porsiyon kontrolü yaparak bütün tepsiyi <laughs> yemeyeceğiz. Ee, şöyle Atıyorum ne kadar olsun?
Kartvizit deme de.
Kartvizit demeyeyim de şöyle çorba kaşığıyla bir dört çorba kaşığı kadar bir porsiyon sayarak yiyebilirsiniz.
Fihrist de
Yanına büyük bir kase salata, yanına isterseniz bir dilim ekmek koyabilirsiniz ya da e, az yağlı bir patates fırınlayıp ya da bunu pişirirken üzerine biraz patates koyabilirsiniz. Bir karbonhidratınız da olabilir beraberinde. E, yani çok tahıl yiyoruz ya, tahılı birazcık indirmemiz gerekiyor. Şimdi bunu fırın tepsisine koyuyoruz.
Bence oldu artık herhalde, bunu boşaltıyoruz.
Koyduktan sonra üzerini tekrar bir fırın kağıdıyla kapatın. Çünkü üstü çok çabuk yanabiliyor. Ee, evet, böyle yüz seksen derecede bir böyle yirmi beş otuz kırk dakikaya kadar sizin artık kendi fırınınız ölçünüze göre bunu böyle bir basalım basalım.
He, tekrardan mı kapatalım?
Hah. Üstüne bir kağıt daha kapatıyoruz. Ee, sonra böyle bir yarım saat sonra falan üstünü açıyoruz. Üzerine ayrıca böyle domatesler koyun. Böyle ay dilimi şeklinde doğranmış. Bütün sarımsak kabuklarıyla birlikte koyabilirsiniz iyice yıkayıp. Sonra o domatesler kızarınca arasına yeşil biberler de koyabilirsiniz. Servis yapabilirsiniz.
Çok güzel koktu ha.
Çok güzel oldu değil mi? İnanılmaz besleyici, inanılmaz sağlıklı, vücudun ihtiyacı olan.
Yağlı kağıdı yine kapatalım.
Evet.
Bunu
Hiç yağ gezdirmiyor muyuz?
Bunu, evet, yağ hiç gerek yok çünkü etin yağı yeterli oluyor.
hiç yağ koymadım.
Hiç gerek yok yağ. Çok lezzetli oluyor inanın. Ee, içerisine böyle kırmızı biber, karabiber, kimyon gibi baharatlar, sarımsak mutlaka mesela çok yakışıyor. Ee, umarım çok beğenirsiniz. Instagram'dan bana yazın ha, tamam mı?
Bunu, bu kebabı ben fırına, Meltem Hanım lütfen bunu fırına atabilir miyim?
<laughs> Beğendiniz ya da beğenmediniz, bir fikrimiz olsun yani.
Teşekkür ediyorum. Şimdi o zaman bir de hamursuz mantı yapalım. Bize Gönül abla yine yardımcı olsun.
Evet.
Bir de hamursuz mantımızı yapalım.
Bu aslında çok basit bir tarif.
Mantının hamursuz olur mu diyeceksiniz.
Bunu aslında pişirmemiz gerekecek birazcık.
Hı hı.
Bunu isterseniz sözel olarak söyleyelim.
Tamam.
Herkes bunu yapabilir. Şimdi ben uzun yıllar evde benim e, çocuklarım küçükken mantımız bizim hep bu mantıydı. Çocuk yedi yaşında bir ailesinin, bir arkadaşının evine gidiyor ve orada gerçek mantı yiyor.
<laughs> Diyor ki bu ne?
Bana geldi dedi ki anne dedi biliyor musun dedi. Arkadaşım Mehmet'in evinde dedi biz bir mantı diye bir şey yedik dedi. Berbat bir şeydi dedi, tamam mı? Şimdi çocuk buna alışmış ya. Öbürü yapış yapış ve böyle acayip bir şeydi diyor. Bizim mantımız daha güzel diyor. Şimdi yemek öğrenilmiş bir davranış diyoruz ya. Ben çocuklara yıllarca mantıyı böyle yedirdim. Bunun için ne yaptım? Mesela iki tane kabak, iki tane havuç rendeledim.
Rendeledim.
Sularını sıktım. Böyle azıcık zeytinyağında iyice bir çevirdim. Üzerine sarımsaklı yoğurt yaptım. Ve üzerine kıymayla soğanı pişirdim. Üzerine de onları koydum. Üzerine sumak ve naneyle servis yaptım. Ee, bu mantıyı yedikten sonra bizim geleneksel mantıyı biraz zor yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben öyle yiyorum. Çok ağır geliyor, yapış yapış geliyor ve o mantıyı yedikten sonra karbonat değeri çok yüksek ya, böyle hamur haşlanmış bir durumda.
Ağır, ağır mı geliyor?
Ee, daha bir halsizlik, yorgunluk hissediyor insan ama bu mantıyı yedikten sonra Canlı, enerjik, bomba gibi oluyorsunuz.
Bunu da öğrenmiş olduk. Peki o oğlun geldi dedi ki anne dedi canım çok çekti bir baklava dedi bana.
Çünkü kan şekeriniz dengeli. Evet.
Şişmanlatmayan baklava. Onun da kolayını bulmuş <laughs> Ayça.
Evet. Evet. <laughs> Şimdi çocuk diyor ki işte bir baklava mı yesek diyor. Gel diyorum ben sana baklava yedireyim. Nasıl bir baklava oluyor bu? Cevizi alıyorum bala. O gün eğer çok yorgunsam ve canım bir karışım yapmak istemiyorsa bala batırıyorum şöyle. Aç bakayım çocuğum diyorum ağzını. Ondan sonra bu senin diyorum baklavan.
Ver bakayım anne.
<laughs>
Hı. Bu kadar mı?
Bu kadar. Ama çocuk der ki aa, olmadı. O zaman şöyle yapıyorum. Bunu yine bir bala batırıyorum. Üzerine bir de tarçına batırıyorum. Bazen kakaoya batırıyorum. Aç bakayım çocuğum ağzına.
Ver o kadar.
<laughs>
Yani tamam baklava <laughs> değil ama baklavada da bu var yani.
Evet. Baklavada ne var? Ceviz var, un var, yağ var. Değil mi? Şeker var. Biz ne yaptık? Ceviz aldık, bal, şeker yerine bal kullandık. Ondan sonra yağ koymadık, un koymadık. İşte kakao ya da tarçınla onu birleştirdik. Bazen mesela limon sıkıyorum. Şöyle de yaptığım oluyor. Yani hep yemek yaparken aslında birazcık düşünmek lazım. Ee, daha lezzetli ve daha sağlıklı ben bunu nasıl yapabilirim diye. Şöyle mesela şu, şu kabı alayım ben. Çok basit. Örnek ne yapıyorum? Bakın iki tane ceviz. Şuradan zencefil ve limonu alayım.
Evet. Koyayım mı?
Heh, koyun. Bir parça.
Zencefil.
Çok oldu bu.
Çok mu?
Çok azıcık koyacağız bunu. Çok az ya.
Biraz da limon mu?
Biraz limon sıkın üzerine.
Cevize.
Evet. Sonra üzerine azıcık böyle bir şey koyduk.
Tarçın.
Tarçın. Heh, şöyle şey bal bulaşmışım buna.
Hı.
Üzerine şöyle birazcık bal koyalım. Mesela diyelim ki enerjim yerinde, bu zencefili böyle rendeleyebilecek gücüm var. O gün az yorulmuşum filan. Bir de böyle karıştırıyorum. Hem daha besleyici oluyor zencefil ve limon girdiğinde. Dur bakalım bunu beğenecek misiniz? Şöyle. İşte size Ayça Kaya baklavası. Buyurunuz yiyiniz efendim. Önce Alişan Bey'e bir yedirelim.
Vallahi çok güzel.
Şimdi şöyle bir e, emoji bekliyoruz.
Yok yok ger- gerçekten çok güzel ya.
Evet.
Ama tabii bunu da çok fazla değil.
Tabii tabii bu, bu ölçüde yiyebilirsiniz. Buyurun size baklava. Hem de baklavadan daha az kalorili, daha uygun fiyatlı, <laughs> daha besleyici.
Tabii ki tabii ki benim Antep baklavamın yerini hiçbir şey tutamaz ama sonuçta burada eğer kiloluysanız ve canınız da çok baklava çektiyse böyle bir formül Ayça Hocam verdi bize.
Hiçbir şey, ayda yılda bir onu da yiyebiliyoruz ama.
Hocam bir çorbaya bakalım. Çorbamız ne durumda?
Çorbamız az kaldı. Çok bir demleniyor şu anda.
Ay.
En son köftelerimizi istersek köftemizi ilave edebiliriz. İsteyen köfte yemek istemeyen köfte koymayabilir. Köfteli olursa daha zengin olur, doyurucu olur.
Muhteşem bir öğün yaptık. Öyle diyoruz artık.
Elinize sağlık, muhteşem bir öğün.
Çorba bir öğün olarak kullanıyoruz.
Evet.
Ve bu da muhteşem bir öğün oldu. Harika, burada canlı canlı.
Çorbanın saati olmaz. Çorbanın şeyi, içindeki malzeme belli olmaz. Her şeyden çorba yapabiliriz.
Kesinlikle ellerinize sağlık. Gerçekten tarifleriniz harika.